Allah korusun. Böyle bir şey kimse istemez. Ama muhakkak lastikleri değiştirin. En kötü lastik olarak Anlas takın. Onun üzeri Michel Pirelli falan, yani gücünüz neye yetiyorsa kapasiteye bağlı, maddi duruma. Ee, bunun dışında uzun yola gidilebilir mi? Eğer motoru bağırtmazsak, ortalama yüz yirmi yüz otuz kilometre, kilometre hızla gidersek gidilebilir ama yüz otuz da yapmayın, yüz yirmi ile gidin gidersiniz. Gerçekten gidilebilir. Ama mot-, motoru ne kadar bağırtırsanız o kadar çabuk ısınma, e, yapar. Bu arada su soğutmalı bizim motor. Hatta ben fan sesi bile duyuyorum motorda. Bir kere aşırı ısındırdım. Trafikte aşırı dur kalklar yüzünden motorum istop bile etti bir kere. O yüzden, e, aşırı zorlamaya gelmiyor. Ekran gösterge ve memnuniyeti dedik. Ekran göstergesine gelelim. Şöyle anahtarımızı da takalım içine. Bir görelim ne var ne yok. Bu motorda iki tane kronik sorun var. Onu da size söyleyeceğim videonun sonunda. Şimdi zaten gördüğünüz gibi dijital ekran, şu devir saati. Devir saati, benzin göstergesi. Şu benzin göstergesini aşırı sevdim. Çünkü bir sürü tıkları var, kutucukları var. Oradan ne kadar kaldığını anlayabiliyoruz. Zaten ke-, kendi simgesi, yağ, motor, işte akü, vites. Bu gösterge, saat var, şey yok. Tarih yok yanılmıyorsam. O kadar ince, ayrıntılı, çok aşırı bakmadım. Yani ekranımız genel olarak bunlar. İşte gidonlarda da normal bildiğiniz üzere açma, kapama, start, işte sinyaller falan. Böylece üstünde de ışıklar var. Gece, e, düğmenin nerede olduğunu böyle aramanıza gerek yok. Ezbere bilen zaten bilir de motora ilk alanlar arayabilir düğme neredeydi diye. İşte ışıkları yanıyor burada. Bajaj'ın kendi yaptığı, e, özelliği çok güzel, çok beğendim. Gece hiçbir sıkıntı yok. Ekran göstergeleri dedik. Ee, şimdi motorun dezavantajlarını söyleyeceğim size. Olumsuz şeylerini. Şimdi bir kere şu göstergeye gel arkadaşım. Bu göstergede vites göstergesi yok. Benim için bir eksiklik. Ben bazen dalabiliyorum. Bir on saniyelik düşünüyorum yani kaçıncı vitesteydim acaba? Yanlış vitese atabiliyorum bazen. Onun dışında far sorunu. Bak şimdi motoru çalıştırayım, far sorununu görürsünüz. Şöyle öne geç arkadaşım. Önden bir baka-, bakalım. Şöyle uzunu kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal farı açtığımız zaman sadece sol lambamız açılıyor. Bu sol lamba tek açılıyor ama dışarıdan biri baktığı zaman, e, bizim sağ lambamızı bozuk sanıyor. Bu bizim için çok kötü bir durum ya. Ben niye motorumun sağ tarafını bozuk hissi vereyim ki insanlara? Motorum çok güzel, düzgün çalışıyor. Onun dışında uzunları açtığım zaman bu çalışıyor. Aynen şöyle.
Ama böyle yaptığımız zaman da trafikte selektör yapamıyoruz. Selektör yapamamak da çok kötü bir şey. Belki bazılarımız sadece korna kullanıyor, bazılarımız sadece selektör. Ben selektör artı korna kullanıyorum. Yerine göre değişiyor. Ee, şimdi motorumuzu durdurduk. Gel arkadaşım şöyle motorun arkasına, kuyruğuna doğru. Motorumuza en kötü e, sorunlardan birisi sepet takamıyoruz. Bu bir süper sport motor değil. Bu yüzden bence sepet yeri olsaydı iyi olurdu. Sepet takma yerine elle tutunma yeri yapmışlar. Biri bindiği zaman arkadan buraya tutunuyor. Artçı için tutunma yeri yapmışlar. Yani ben pikniğe gittiğim zaman hiçbir şey almayayım mı yanıma? Onun dışında yani bu motora bindiğin zaman sadece cep telefonun yanında olacak, cebinde olacak. Cebine ne koyabilirsen koy. Cebine koyamadığın şeyi artık senin sırt çantasına bağımlı yaparlar. Çünkü sepet takılmıyor. Sepet takamayınca da yani kırk yılın başı bir pikniğe gitmek istersin, hiçbir şey yapamazsın. Bir yere uzun yola gidersin, hiçbir şey yapamazsın. O yüzden böyle kötü bir huyu var bu motorun. Ondan sonra kronik sorunlara geliyoruz arkadaşlar. Kronik sorunlardan birisi yağ müşürü. Burada ben ilk aldığımda da bu yağ müşürü yanıyordu ışığı. Şöyle gel düz çek. Bu yağ müşürü e, ben ilk aldığımda yandı. Servise götürdüm. Servisi böyle bir yağ sıkıntısı var dedi. Yani yağ müşürü sıkıntısı var dedi. Aslında motorun hiçbir şey yok dedi. Değiştirdik. Değiştirdikten sonra bu ikinci kez aynı sıkıntı yaptı. Sadece burada ışık yanıyor. Başka bir hiçbir sıkıntısı yok. Ondan sonra buraya bir de gösterge koysalardı daha iyi olurdu, vites göstergesi. Dediğim gibi arkadaşlar, kronik sorun olarak sadece yağ müşürü sorunu var. Onun dışında en kötü iki tane huyu var. Bir sepet takılmıyor. Bir ikincisi de e, farının sadece bir tane yanıyor olması. Arabalar gibi çift yansaydı iyi olurdu. Yani iki lambalı, bir uzun bir kısa olsaydı içinde çok iyi olurdu. Arkadaşlar, arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Ee, bir şey daha aklıma geldi. Bu iki keredir e, saat göstergesini ayarlıyorum ve saati sürekli geride kalıyor. Böyle bir kronik sıkıntısı da var. Bunun neyle ilgili olduğunu bilmiyorum. Servise de henüz sormadım, göstermedim. Ya pek e, beni ilgilendirmiyor. Umurumda da değil aslında ama e, bunu da bilin diye söylüyorum. Haberiniz olsun. Saati geride kalıyor. İki defa ayarladım. Ee, beni büyük bir sabırla izleyip ve dinlediğiniz için, bana tahammül gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, iyi kalın, güzel kalın, hoşça kalın. Ee, benim hatırlayamadığım olup da aklıma gelmeyen şeyler varsa, sorular varsa veya cevaplayamadığım sizin aklınızda kalan sorular varsa e, bana söylemenizi rica ediyorum. E, veyahut da güzel bir fikriniz varsa Tüm bunları değerlendirip tekrar sizin için güzel bir video yapmayı istiyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.